Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizin için yepyeni bir video paylaşacağım. Herkesin sevimlisine çevrilen Özge ve Gökberk Demirci ilişkileriyle ilgili sosyal medyada şaşırtan bir görüntü paylaştı. Sosyal medyada ilginç fotoğraf paylaşan Özberk ikilisinin o paylaşımı gündem oldu. En son ve en yeni fotoğraflar, muhteşem görüntüler her zamanki gibi sizler için kanalımda, buyurup izleyebilirsiniz. Çifte kumrularımız Özberk ikilisinden aşk dolu paylaşım.